Kız çok güzel olmadı mı rengi? Bak az önce dudağım yoktu, şimdi dudağım oldu işte. Selam ballarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gratis'ten aldığım dudak ürünlerini deneyeceğiz. Burada gloss var, ruj var, tint var, her şey var ve
Var, sigara var, X var,
kalem var. Şu şekilde Krylon kalemlerden. Şöyle alt parça ürün. Ay. Tek tek göstereyim önce. Sonra birlikte deneyelim. Böyle Plump It var. Pastel'in Golden Rose'un kalemi. Flormar'ın yeni çıkmış tinti. Physicians Formula'nın gloss'u. Bu Maybelline'in Plump Gloss oluyor sanırım. Ruj da olabilir, bilmiyorum. Bir de şu Flormar'ın ruju var. Şimdi hepsini tek tek deneyeceğiz sizinle birlikte. Önce dudağıma bir çerçeve yapmam gerekiyor. Hemen şunu alıyorum. Ve çerçevemi yapıyoruz. Şimdi hemen dudağıma bir çerçeve yapacağım. Bu Flormar 245. Bununla her ruj oluyor arkadaşlar. O yüzden bununla yapacağım. Hepsini tek tek deneyeceğiz. Ben biraz dudağımı büyütmeyi seviyorum. Kız ben bin bin şu dudak dolgusunu yaptırsaydım yani tüm YouTube olarak rahatlardık var ya. Neyse olacak arkadaşlar. Manifest 777 dudak dolgusu 1 milim Juvederm. Marka bile verdim yani. Görüyorsunuz inşallah. Evren Bey lütfen. Bak az önce dudağım yoktu, şimdi dudağım oldu işte. Go girl. Bu şekilde bir çerçeve yaptık. Plump'la başlayacağım. Tamam, ben bundan kullanmıştım zaten daha önce. Ama farklı rengiydi. Bu rengini de gratis çalışanın kız önerdi. Deniyoruz. Bendeki rengi neymiş? 208. Şu şekilde gösteriyorum. Pastel Plump It 208. Hemen deniyoruz. Naneli bir aroması var. Hafif hafif simleri var. Çok yapışma yapmıyor. Güzel dolgunluk veriyor ama bu çabuk kuruyor. Yani çabuk bitiyor. Nasıl söyleyeyim? Diğer renginde de yaşamıştım ben bu sorunu. Bir saat sonrasında dudağınızda ürün uçuyor. Ve sadece simler kalıyor da dudağınızı bir tık kuru yapıyor. O yüzden sürekli tazelenmesi gereken bir ürün alırken dikkat edebilirsiniz. Ama bence fiyat performans ürünü 60 liraya mı 70 liraya mı ne almıştım. Gayet iyiydi fiyatı. Yani severek kullandım. Bitirdim hatta. Bitirdiğimi de göstereyim. İnanmayabilirsiniz siz. Bakın. Bakın bu rengiydi işte. Bu rengini bitirdim. Yok içinde. Boş. Görüyor musunuz?
Bu da gayet başarılı. Güzel bir rengi var. Şimdi dudağımı sileceğim ve tekrardan yapacağız aynı işlemi. Sildim, dudağımı çerçeveledim ve geldim. Şimdi benim çok merak ettiğim bir ürün var. Bu ürün Pastel Plump It. Aslında bunu yorumlamak için şöyle bir yarım saat falan kalması gerekiyormuş. Kız ne güzel açtım. Bak hiç bunları sökmeme gerek kalmadı. Kırmadım inşallah. Ha. Bu Maybelline'in Plump It'i. Ay bir saniye. Bu ittiriyor kız. Niye ittiriyor? Kapanmıyor. Çok garip. Ha, böyleymiş. Lifter Plump Maybelline New York Acı biberliyim 001 Blush Blaze diyor. Şu şekilde göstereyim. Gayet bana olabilecek bir renk olduğunu düşünüyorum. Şimdi deniyoruz. Rengi bir tık pembe alt tonlu. Bayağı pembe alt tonlu. Ben bu arada sadece dudağıma dudak çerçevesi yapıp içerisine gloss süren bir insanım. Bu görüntüyü seviyorum. Yani şu, bakın şuralar daha pembe. Acı geldi ağzıma. Şuralar daha böyle soft ya. Kendi dudak rengim ya. Bence çok doğal duruyor ve çok güzel duruyor. Bakın. Görüntüsü bu şekilde. Ve acı hissi var. Şu an dilime geldi. Dilimde de acı hissi var. 5 dakika bekleyeceğim. Bakalım. Arkadaşlar bu ürün bildiğiniz yakıyor. Şu an dilim yanıyor. Diş etim yanıyor. Bayağı yanıyor. Ha, okey, acı biber hissi. Dolgunlaştırdım. Bence bir tık dolgunlaştırdı. Şu şekilde göstereyim. Ama yani yok. Yanıyor. Çok yanıyor. Bir tık rahatsız edici derecede yakıyor. Ama dokusu falan güzel. Yani bunu bu kadar kısa sürede yorumlamak bence bu ürün için çok adil olmayabilir. O yüzden bunu daha uzun bir gün kullandığımda ekstra yorumlayacağım. Söz. Ama şu an konuşturmuyor bile ve boğazımı çok acıtıyor. Siliyorum hemen. Benim burada en sevdiğim ürün Physicians Formula'nın şu kalemi. Bunu defalarca kez denedim. Ve bayağı da sevdim. Çok sevdim hatta. Çünkü ne yakıyor ne böyle acı his bırakıyor ve aplikatörü o kadar güzel ki bakar mısınız aplikatörüne? Çok güzel. Sürümü çok güzel bunun. Şişesi, kutusu, tasarımı her şey çok güzel bu ürünün. 130 liraya alabileceğiniz maksimum performans. Champagne Cushion Cut diye geçiyor. Şu şekilde göstereyim. Bayağı başarılı bir ürün. Bir tık da dolgunluk veriyor.
Ben full plumper almışım. Yani dudağımın dolgusuz olduğunu ve dudağımın küçük olduğunu, fesat kız dudağı olduğunu ancak bu kadar belli edebilirdim. <laughs> Umarım kasiyer bana kırıcı oldu şu an, bir düşündüm de. Ya bunu bu kadar şey ne yapacak diyor olabilir. Bu kadar plumper'ı. Ya bunlar bu kadar para vereceğine gidip bir milimlik dolgu yaptırabilirdin diyor da olabilir kasiyer benim arkamdan. Bunu bir düşünelim. Çok güzel bir ürün bakın. Gayet güzel. Dokusu da güzel. Dudakta bıraktığı his de güzel. Hafif naneli oluşu da çok güzel. Ve çok uzun bir süre kalıyor. Kolay kolay gitmiyor. O yüzden bu ürün bir dahaki indirimde göz atmanızı istediğim şeylerden biri. Bu defa bu kalemi deneyeceğim. Bu şu şekilde Golden Rose'un bir kalemi. Bunun numarasına bakıyorum. Bunun numarası yazmıyor kankiler. Bir saniye bulacağım. 30. Golden Rose'un şu kalem olan rujlarından 30 numarası. Bu bana çok açık gelebilir. Bunu direkt bir ruj gibi uygulayacağım. Ve bana yakışmayacakmış gibi hissediyorum. Bu şekilde oldu. Aslında yakıştı, açtı da beni. Sevdim. Tatlı oldu ama sanki bir tık açık, cırt kaldı dudağımdan. Onun dışında sürüşü gayet güzel, yumuşak bir sürüşü var. Ve asla sert bir yapısı yok. Dudağınızı çekiştirerek sürmenize asla gerek yok. Gayet sürülebilir bir yapısı var. Rengi de güzel. Bu ürünleri başka yorum yapamam zaten. Size buradan en sevdiğimi göstereceğim. Gerçekten favorim olan bir ürünü göstereceğim. Şu Flormar'ın tinti. Bu ürün o kadar güzel ki. Ben bunu bir kere kullandım. Ama harika bakın. Şu an çok kötü duruyor. Ben de ilk sürdüğümde bu ne ya falan oldum. Bu ne ya dedim direkt. Ama şimdi dudağım emsin, dudağım emsin, dudağın rengine bakın. Böyle ilk defa bana yakışan bir şeftali tonlarında bir şey buldum. Çünkü bana asla şeftali tonları yakışmıyordu. Bunun rengiyle ilgili ne söyleyebilirim? 003 Flormar Lip Check Tint diye geçiyor şu şekilde. Bakar mısınız? Yakışmadı mı şimdi bu bana?
Ve gayet nemli bir bitişi var. Diğer tintler gibi kupkuru yapmıyor dudağı. Belki ben sabahtan beri ruj sürdüğüm için olabilir, bir şeyler sürdüğüm için olabilir ama. Şimdi sıradaki ürünümüz bu. Bu Flormar'ın ruju. Bunu oradaki arkadaşım önerdi. Bunun rengini söylüyorum. Protection Seal yazıyor. Umarım bu bunun rengi değildir. Hayır, değilmiş. <laughs> 009 Coffee and Talk. Bunun rengi bu. Ama bunun burasını açmam bence biraz zor olacak. O yüzden bir makas veya bıçaktan yardım mı alsam? Hayır, açacağım. Bu arada çok acelem de var. Yani bu videoyu çekmek için sabırsızlanıyordum. Hazır. Hiç komik değil. Bu ürün de biz... Ha, açıldı. Tamam. Açıyoruz. Ay, tasarımı falan çok güzel. Kutusu falan, ambalajı çok güzel. Ben böyle şeyleri severim, biraz parıltılı, ışıltılı. Biliyorsunuz ki. Bunun bu tintin üstüne süreceğim. Bu bir rujmuş. Yani gloss değil. Ya da tint değil. Bu direkt bir ruj. Aa. Ve bana rengi çok yakıştı. Cidden yakıştı bu arada. Kız çok güzel olmadı mı rengi? Bir bak. Çok sevdim. Likit mat gibi bir şey sanırım. Bekleyelim biraz, matlaşacak mı bakalım. Yo, matlaşmıyor. Bu kadar. Güzel. Yapısını da sevdim. Bir tık yapışkanlık hissi var. Ama olsun, sorun değil. Problem değil. Rengi güzel. Çabuk geçiyor mu onu da bilmiyorum. Çabuk geçiyorsa o da sıkıntı. Mesela bak, durun. Ya çok çabuk geçmiyor. Sadece şurada hafif silindi. Bu da çok iyi bir darbe vurdum. Yani. Gittikçe yapışıyor ama. Bir tık sevemedim yapısını. Denenebilir ama. Rengi çok tatlıymış. Hepsi bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.